Bunlar neden oldu? Çok sayıda insan öldü. Neler oluyor Vasudev?
Sen Şatriya ailesinde doğdun Drupadi. Savaşların doğuracağı sonuçları bilmen gerekir. Bu savaşı isteyen sendin. Neden üzülüyorsun ki?
Çünkü sevdiklerimi kaybedince bu kadar üzüleceğimi hiç düşünmemiştim. Bugün Uttar'ı kaybettik. Yarın başka birini daha. Gerçekten çok korkuyorum. Ne zaman oğullarımı ve pandavaları görsem ben çok korkuyorum. Korkuyorum Vasudev. Diyelim ki...
Unutma lütfen. Bu savaşın tek sebebi senin küçük düşürülmen veya Pandavalara haksızlık edilmesinin intikamı değildir. Bu savaş adaleti tekrar yerine koymak ve kötüleri yok etmek içindir. Adaleti tekrar yerine koymak için yiğitlerin kendi hayatlarını feda etmesi gerekmektedir. Kendine hakim olmalısın. Hem sen hem de hepimiz zor zamanlar geçiriyoruz Drupadi. Bizim için önemli olan mümkün olduğu kadar çok insan öldürmek. Başka biri daha çok yakında aynı acıları yaşayacak.
Rişa sen.
Teşekkür ederim baba. Umarım bu yarayı benim güçsüzlüğüm olarak görmüyorsundur baba. Ben bir savaşçıyım. Ve bir savaşçı için savaşta yara almak bir gurur meselesidir. Bu yara benim için bir hediye kadar değerlidir baba.
Bugün ne kadar iyi bir savaşçı olduğunu kanıtladın. Seninle gurur duyuyorum. Sen hep mutlu ol oğlum. Ama şimdi dinlenmen lazım. Eğer dinlenirsen yaran daha çabuk iyileşir.
Sevdiklerini kaybetme korkusu, kendi hayatını kaybetme korkusundan daha kötü değil mi?
Vasudev, saygılar. Burada ne işin var senin?
Buraya geldim çünkü oğlunun bugün savaşta ne kadar cesur olduğunu söylemek istedim. Oğlun savaşın ilk gününde unutulmaz başarılara imza attı. Yaralanmış olmasına rağmen Arjun'un senin yokluğunu hissetmesine hiç izin vermedi. Ama sen gururlanmak yerine neden üzgün görünüyorsun acaba?
Gururluyum. Çok gururluyum Vasudev. Ama neden böyle oluyor? Vücuduma yüzlerce okun saplanmasına razıyım ben. Hiç tereddüt etmeden zırhımı üstümden çıkarabilirim.
Ben tüm bunlara katlanabilirim. Bir savaşçı olarak savaşın bütün kurallarını iyi bilirim. Ama oğlum Virişasen'in bir gün ölebileceği korkusu beni bitiriyor resmen.
Bunun ön sezi değil de korku olduğuna nasıl bu kadar eminsin?
Ön sezi mi dedin? Sen ne demek istiyorsun?
Her savaşçı zafer kazanmak ister. Ama sonuç hakkında bir ön sezisi olmak zorundadır. Bugün savaşta bizimle olan birinin yerine yarın başka biri gelebilir. Sonraki günde başka biri. Savaş böyle bir şeydir. Bu asla değiştirilemez. Savaş feda etmeyi gerektirir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.